Evcil hayvanlar sokağa terk edilemeyecek, kaybolanların ise sahipleri kısa sürede bulunabilecek. Evde bakılan hayvanları kayıt altına alacak mikroçip uygulaması başladı.
İçinde radyo frekans yayan bir cihaz bu. Basit bir şekilde enjeksiyon tarzında, yani bir operasyon bir şey değil. Normal aşı uygulamasından hiçbir farkı yok aslında. Hayvanın ya sırt bölgesine ya da boynun sol bölgesine, tercihen kulağa yakın bölgeye, yan tarafa uygulanıyor.
Çok güzel bir uygulama gerçekten, her önüne gelen hayvanlarını bırakıyorlar. Yani sonradan da arabalar çarpıyor, bilmem ne oluyor. Hiç bakmıyorlar, böyle vicdansızlık ama çok iyi olur yani böyle bir şey.
Evcil hayvan mikroçip sayesinde sahibinin kimlik ve adres bilgileriyle eşleştiriliyor.
Evcil hayvanların vücuduna enjekte edilecek mikroçip sayesinde sahibinin kimlik bilgilerine kolayca ulaşılabilecek. Bu uygulamayı yapmayan hayvan sahiplerine para cezası uygulanacak.
Çapaklarını temizledi değil mi? Sahipliymiş ama herhalde hayvan artık ne olduysa hayvanı ormana bırakmışlar. Biz ormanda bulduk hayvanı. Olsaydı sahibini çok çabuk bir şekilde bulunurdu. Belki sahibine de gerekli cezalar kesilirdi. Eskişehir Kangalı mı?
Bunun iki tane önemi var. Bir, hastalıkların ve aşıların takibi açısından büyük bir öneme sahip. İkinci önemli konu da sahipsiz, yani sokak hayvanlarının sayısının azaltılmasına yönelik bir çalışma bu aslında.
Evde bakılan köpekler için bu yılın, kediler için de 2022 sonuna kadar süre bulunuyor. Çip taktırmayan hayvan sahiplerine ise 10.000 lira para cezası uygulanacak.
Kulübümüz.